Bu gördüğünüz küçük bileşen bir LED. Ben size bu parçayı anlatırken siz de elektronikle ilgileniyorsanız kanalımı takip etmeyi, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Basit bir plastik kapsül gibi görünse de içindeki yarı iletken yapı elektrik enerjisini anında ışığa dönüştürür. Aslında yaptığı şey taşıyıcıların yarı iletken bölgede yeniden birleşmesiyle elektrik enerjisini doğrudan ışığa çevirmektir. Üzerindeki akım arttığında LED daha parlak bir ışık üretir. Akım azaldığında ise ışık çıktısı anında düşerek optik tepkiyi doğrusal şekilde belirler. Bu özellikleri sayesinde gösterge devrelerinde, aydınlatma sistemlerinde, sensör ve optik iletişim uygulamalarında enerjiyi verimli şekilde ışığa dönüştüren temel bileşen haline gelmiştir. Kızılötesinden ultraviyoleye, SMD'den yüksek güçlü LED modüllerine kadar pek çok türü vardır ve her biri farklı bir ışık rengi, güç ve uygulama için tasarlanır. Kısacası LED, elektriği görünür hale getiren, enerji verimliliğini yeni bir seviyeye taşıyan, küçük ama etkisi büyük bir optoelektronik bileşendir.